Arkadaşlar bu görsellerdeki yer şekillerinin tek tek hangi haritalara ait olduklarını, hangi haritada gösterildiklerini birlikte eşleştirelim. Öncelikle bu ilk görsel bir delta ovası. Akarsuyun denize dökülürken getirdiği alüvyonları, yani taşı, toprağı böyle deniz kıyısında denize döküldüğü yerde yaptığı biriktirme. Arkadaşlar, denizden kazanılan arazilerdir delta ovaları. Akarsuların denizi doldurması. Kıyı çizgisine doğru bakınız, yani denizin içine doğru bir çıkıntı yapmalı. Evet, bu <clears throat> bir numaralı haritada mevcut arkadaşlar. Bakınız, akarsuyun ağız kısmı denizin içine doğru bir çıkıntı yapmış. Yani A harfiyle gösterilen yer şekli birinci haritada mevcut. Yani ya B ya da D olacak doğru yanıtımız. İkinci yer şekline bakalım. B harfiyle gösterilen yer şekli bir falez. Falez arkadaşlar çok dik yamaçlar, uçurum şeklinde. Eğim çok fazla. Çizgiler çok sık çizilmeli. Sanki birleşmişler gibi. Evet, eğim çok fazla, izohips çizgileri çok sık. O zaman bu dördüncü haritada gösterilmiş. B harfi dördüncü harita olmalı. Bakınız. Sonra C'de bir sırt var arkadaşlar. Çizgiler evet U şeklinde ve açık olan kısma doğru yükselti artacak. Evet, o halde bu da üçüncü harita. Burada bir tepelik alan var. Bakınız, tepe iki nolu haritada gösterilmiş. Evet, D harfiyle gösterilen tepe iki nolu haritada. Ve burada da bir akarsu vadisi var. Arkadaşlar akarsu vadisi de V şeklinde ve açık olan kısma doğru yükselti azalıyor. Arkadaşlar o zaman E harfiyle gösterilen, evet bu beşinci harita. Yani bütün bu verilenler B seçeneğinde e, doğru olarak eşleştirilmiş. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Arkadaşlar bu izohips haritasında belirtilen noktaların deniz seviyesinden yükseklikleri grafikte gösterilmiş. Ancak bazılarında hata yapılmış. İşte hangileri yanlış gösterilmiştir diyor. Tek tek hepsini belirtelim. Harita üzerinde tespit edelim. X noktasıyla başlayalım. sıfır metre deniz seviyesi yüz, iki yüz. X noktası iki yüz metre yükseltide olmalı. Bakalım grafikte, evet doğru gösterilmiş. Sonra Y noktası sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. Y beş yüz metre yükseltide olmalı. Evet doğru gösterilmiş. Z noktasına bakalım. sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz. Z noktası üç yüz metre yükseltide olmalı. O da doğru arkadaşlar. K noktasına bakalım. K noktası burada. sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz, ve dört yüz. Evet, K da dört yüz ile gösterilmiş. Bu da doğru. L altı yüz metre diyor. Bakalım sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. L beş yüz metre olmalı. altı yüz olarak gösterilmiş. O zaman bu L noktasının yükseltisi grafikte yanlış gösterilmiş. M'yi de inceleyelim. M noktası burada. Tam da yüz metre eğrisi üzerinde. Bakalım, evet, grafikte M de doğru gösterilmiş. O halde yanlış olan yalnızca L. Yani doğru yanıtımız A seçeneğidir. Arkadaşlar yine bu görseldeki yer şekillerini bu izohips haritası üzerinde belirtilen alanlarla eşleştireceğiz. Şimdi A harfiyle gösterilen görselde bir şelale var. O zaman vadi üzerinde eğim çok fazla olmalı, bir uçurum bulunmalı, çok dik bir yamaç olmalı ve çizgiler birleşmiş gibi olmalı adeta. Yani çok sık çizilmeli vadi üzerindeki çizgiler. Ve arkadaşlar bu haritada iki numaralı alanda bu oluşumu görebiliyoruz. Yani A harfiyle gösterilen görsel iki numaralı yer olmalı haritada. Bakınız bir burada var, bir de burada var. Diğerlerine de bakalım. Birlikte değerlendirelim. B harfiyle gösterilen yer ovalık, düz bir arazi. Evet, o halde üç numara. Bakınız düz bir arazi, hiç eğri yok. Eğim çok az. O zaman bu B harfi üç numara. Sonra arkadaşlar C'de bir dağlık alan, hatta dağların zirveleri gösterilmiş. O da bir nolu alanda. Ve C ile gösterilen görsel, bakınız bir nolu alanda dağın zirveye yakın en üst kısımları. O halde doğru yanıtımız E seçeneği olacak. Arkadaşlar akarsuyun enerji potansiyeli bizden isteniyor ve yine şuradaki açıklamada da aslında enerji potansiyelinin eğime göre, yani akarsuyun akış hızına göre değiştiği belirtilmiş. Akış hızının fazla olduğu yerlerde enerji potansiyelleri de yüksek olacak. Akış hızı da eğimin fazla olduğu yerlerde daha hızlı, daha fazla. Yani biz bu seçeneklerde bu akarsu vadilerinden hangisinin eğimi en fazla diye arayacağız. Yani hangisinde çizgiler çok daha sık çizilmiş. Evet, hemen arkadaşlar kendini belli ediyor. Bakınız D seçeneğindeki çizgiler daha sık çizilmiş. O zaman bu akarsu vadisinde eğim fazla, akarsuyun akış hızı yüksek. Dolayısıyla enerji potansiyeli de en fazla. Yani doğru yanıtımız D seçeneği olacak.
Vadi, delta ve boyun, bu yeryüzü şekillerini arkadaşlar bu haritalardan hangileri doğru göstermiş? Şimdi öğrenciler çizimler yapmışlar ve birinci öğrenci vadi için böyle bir çizim yapmış ve doğrudur arkadaşlar. Bakınız akarsu böyle yukarıdan aşağıya doğru akıyor. Yani şu e, şöyle kalın bir vadi akarsu çizelim bunun içerisine. Evet, şu eğriler bakınız e, bir vadi. Bu arkadaşlar açık olan kısımlara doğru, yani bu U harfi yani V harfi şeklindeki eğriler bir akarsu vadisini gösteriyor. Açık olan kısımlara doğru da yükselti azalıyor. Arkadaşlar ikinci öğrenci yanlış bir çizim yapmış. Delta ovası bu şekilde olmamalı. Akarsu vadisi yine var ama bu vadi denize döküldüğü yerde şöyle bir biriktirme olmalı. Yani bu kıyı çizgisi denizin içine doğru böyle bir çıkıntı yapmalı arkadaşlar. Yani delta ovaları akarsuların getirdiği alüvyonların evet burayı doldurması. Deniz kıyısında yapılan biriktirmeler. Ee, üçüncü öğrenci boyun için doğru bir çizim yapmış. İki tepenin ortasında kalan şu düz yer boyundur. O zaman doğru olanlar bizden istendiği için bir ve üç yani E seçeneği doğru cevabımız.